Bursalı motorcu genç trafikte seyir halindeyken tehlikeli hareketler yapıp o anları kaydediyor ve marifetmiş gibi sosyal medyada paylaşıyordu. O görüntüleri izleyen bir polis memuru tesadüfen yolda motosikletli gençle karşılaşınca durdurup trafik ekiplerini çağırdı. Motosikletine el konulan gence on beş bin lira para cezası kesildi.
Motosikletiyle trafikte tehlikeli hareketler yaptı, hem kendi hem de başka sürücülerin canını hiçe saydı ve yakalandı.
Sadece ölüler görür. Polisler, polisler de görür.
Bursa'da bir genç motosikletle seyir halindeyken yaptığı tehlikeli hareketleri sosyal medya hesabından paylaşıyordu. Bir paylaşımına sadece ölüler görür notunu da eklemişti. Bir polis yolda ilerlerken o motorcuyu tanıyıp durdurdu. O polis motorcu gence paylaşımlarını izletti, sonra da trafik ekiplerine haber verdi.
Yakalanmam diyordu, izleyin.
Onur abiye denk gelirseniz yakalanırsınız beyler. Sakın kaçmaya çalışmayın.
Trafik polisleri kısa süre sonra geldi, çekici de çağrıldı.
Baran kardeşim yakalanmam zannediyordu. Ama öldü gördüğünüz gibi. <laughs> Kendi motorunun gidişini gülerek seyreden motorcu.
Vallahi gülerek izliyoruz. Neyse abi, cezalar yıldırmaz azdırır.
Cezalar yıldırmaz, azdırır.
Plakasız plakasız gezmeyin gençler. Onur abiye denk gelirseniz çok kötü şeyler olur. Ben size söylüyorum.
Motosikletine el konulan gence yaklaşık on beş bin lirada ceza kesildi. Son bir itirafı da vardı.
Ben yürüyerek gidiyorum abi. Allah'a emanet olun.
Kurallara uyalım, uymayanları zaten ben yakalıyorum.
Kurallara uyalım. Zaten Onur abi tutuyor. Ben size söyleyeyim. Ben asla yakalanmam diyordum. Dört tane Yunus'tan kaçtım, bu adam beni tuttu.
Sadece ölüler görür.